Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün size ojelerimi göstereceğim. Ee, iyi seyirler dilerim. Ve Barbie'yim. Ee, ben genellikle miniş videoları çekiyorum. Ama bu sefer Winx bu Bloom. Ee, Winx'lerle yaptım. Aslında miniş gösterecektim başlangıçta. Ama miniş çantamı bulamadım. Minişlerimi koyduğum çantamı bulamadım. Ee, bu yüzden e, Barbie'yi yanımda gördüm. Ben de Winx bu Winx'e karar verdim. Ve iyi seyirler. Evet arkadaşlar, burada oje demiştim ama benim bir aslanım var. Hikaye okuyor. Şurada bir düğmesi var. Ay pardon. Ay pardon. Heh. Buna basınca hikayeler okuyor. Tam içinde on dört hikaye var. Sürekli tekrarlıyor. Evet arkadaşlar, burada da bir kutum var. Üstünü yanlışlıkla küçükten boyamıştım ojelerimden. Evet arkadaşlar, artık ojelerimize geçelim. Birinci olarak bu ojemiz lacivert, siyah görünüyor olabilir ama gerçekten lacivert. Bu sopası siyah, gerçekte bu lacivert. Bunu koyalım. Yerini ve koyalım. Diğerini verelim. Bu var ojelerimden. Bir de bu var ojelerimden. Çok güzel parlak bir oje. Ee, elim böyle olduğu için özür dilerim. Ee, boyadım. <laughs> Ojelerimden. Şeyle lacivert olanla. İşte bu da parlak bir oje. Koyayım şöyle. Aslında bu biraz daha koyu ama çok az daha koyu bir oje. Biraz daha koyu bir oje ama ekran yüzünden, benim tabletimin ekranı yüzünden böyle gözüküyor. Öbürünü alalım. Evet arkadaşlar, bu da koyu koyu mor. Çok koyu bir mor ama lacivert değil. Mor. Koyu mor. Evet. Ay ya, boyalı gözüküyor oralar. Neyse ya. Diğerine geç. Evet arkadaşlar, bu da mavi. Ee, İngilizcesi blue. Ee, light blue. Hı, light blue. Light nereden çıktı ya? İşte blue, blue, mavi. Mavi işte. Ee, diğerine geçelim. Burada bir şey yazıyor. Tamam. Diğerine geçelim. Ee, annemin de benim de çok kırmızı ojesi var. Bu iki kırmızı oje oldu. Çok güzel ama yine de. Göstereyim ne yazıyorsa okulun. Calzedonia N A. İngilizcesini okumadım. İngilizcesini de okuyabiliyorum ama neyse.
Sonra böyle bir mor ojemiz. Nereden aldım hatırlamıyorum, mor. Purple. İngilizcesi purple. Ee, bunu da geçelim. Arkadaşlar bu var ama siz bunu çok farklı görüyor olabilirsiniz. Aslında bu krem ve parlak krem. Simli krem. Ay, banda da simli gözüküyor. Simli krem. Rengi çok güzel. Göstereyim böyle, üstünü okumak isteyenler okusun. Gösteriyorum. Neyse büyüteyim. Heh. Evet arkadaşlar, bu ojemin çok komik bir hikayesi var. Ben dişimi çektirmeye getirmiştim. Tabii o zaman çok küçüktüm. dört yaşında falandım. Dişimi çektirmeye gitmiştim. Ay dişi. altı yaşındaydım o zaman. altı çok küçüktüm. Şu anda sekiz yaşındayım. Ee, işte böyle bir oje. Diş, dişin, dişimi çektikten sonra doktor bana bunu vermişti ve hala hiç açmadım. <laughs> Ne yapayım, açılması çok zor. Diş çektiren çocuklara bundan veriyorlarmış. Göstereyim, okuyabilirsiniz. Tabii okuyabiliyorsanız. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir beyazımız var. Ee, bu beyaz krem falan değil. Tam bir beyaz. Gerçekten çok güzel bir beyaz. Bir kere sürmüştüm. Ee, güzel yani. Ee, bu arada ben ojeleri kendim sürüyorum. Sürmeyi biliyorum yani kendim. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Ay durun ya. Evet arkadaşlar, size bay bay demek istiyorum. Ee, ojeler. Ya az ojem var nedense. Annem bana makyaj malzemesi falan şey diyor, almayalım diyor. Çok zararlı gelir diyor. Ama an- annem benim her gün evde bile sürüyor. Dur kaç tane varmış sayalım. bir, iki, üç, dört, size göstermiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tam toplam on iki ojem varmış. İşte ojelerim. Aa, çok güzeller. Bir de bunu göstereyim. Bir de burada bilezik kutum. Kolye bir bilezik kutum var. Kaç tane olduklarını bilmiyorum. Yine aslanım. Ay, yanlışlıkla yaptım. Ay bu bir su. Benim suyum, yatak suyu. Yatarken su içmek için. Bay bay arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bay bay. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye demiştim ben ya. Duydunuz mu? Kafamı neden vuruyorum? Bu arada makyajım güzel olmuş mu? Rujum pembe. Huu, çok güzelim değil mi? Tabii ben bir Winx'im. Kim Doğa Naz dedi? Bitti.